Hepinize bu harika günden selamlar dostlar. Bugün çok sevinçliyim. Sizlerle mutluluğumu paylaşacağım. Bir tane motor aldım. <laughs> Çok iyi ya. Hatırlarsınız arkadaşlar, bir yorumda bir takipçimizin biri o kadar arabayı satsan araba alırdın yazmıştı. Ben de demiştim ki ben arabayı sattım, o kadar araba aldım. Bunda gerçekten ciddiydim. Bir senedir yaklaşık arabam yoktu. Babamın arabasıyla idare ediyordum. Geçen günde isteyince aha dedi benim <laughs> al dedi. <laughs> Ana orucum kaçmış mıdır? Tövbe estağfurullah. Neyse öyle bir aramızda ufaktan bir tartışma geçince ben de dedim ki senin arabanda senin olsun babacığım dedim. İşi gücü rast gelsin, Allah uzun ömürler versin. Onların sayesinde varız. Tabii şaka bir yana ama onu ciddi söylemişti arkadaşlar. Ben de böyle bir motor aldım. Markası R K S Freccia. Biraz rüzgarlı bir ortamdayım. Geziyorum çünkü. yüz kilometre oldu. Ee, esasen sıfır almadım. İkinci el aldım. Hala on üç ay garantisi var. İyi de bir fiyat aldım arkadaşlar. Motor su soğutmalı, tek silindirli. Ön arka disk fren, A B S mevcut. yüz elli C C arkadaşlar. Öyle güzel bir motor. Çok hoşuma gitti. yüz kilometredir kullanıyorum. Gündüz farları var. Sinyal verdiğiniz zaman ekstra, e, ne tarafa sinyal verdiyseniz o tarafa bir aydınlatma yapıyor. Ön tasarımı gerçekten hoşuma gitti. Aldığımda sekiz yüz doksan kilometredeydi. Şu an dokuz yüz seksen civarında arkadaşlar. Vallahi çok keyifli bir motor. yüz elli C C, on altı buçuk beygir gücünde. Anahtarsız çalıştırma mevcut. Rüzgarlı el yordamıyla ayarlanabiliyor. Bakın şuralardan çekiyorsunuz şöyle. Aparatı var arkadaşlar. Şöyle öne arkaya ön rüzgarlığını değiştirebiliyorsunuz. Dörtlü flaşör mevcut. Kumandası bu şekilde. Bakın orta kısma bastığınız zaman orta kapak atıyor. Bir kas sığmıyor içerisine. Ufak birazdan. Şöyle de bastırdığınızda kapanıyor. Yine arkada bir aşağı yukarı otuz kırk litrelik, ne kadar hacminin olduğunu bilmiyorum. Bagajımız var. Bu da motorla birlikte geldi arkadaşlar. yüz elli C C, on altı buçuk beygir olması, sıfır altmışı inanın çok hızlı, bayağı bir hızlı şekilde çıkabiliyorsunuz. Oldukça hoşuma gitti. Dediğim gibi yüz kilometrelik bir deneyimleme sağladım motoru. Şekli şemali benim çok hoşuma gitti. Hiç tanımadığım bir markaydı. Bir, bir günlük süreçte oldu. Hatta şöyle söyleyeyim. Akşam beş gibi gördüm motoru. Sabah aldık. Geçtik üstüne. Şurada bir U S B girişi de bulunuyor. Bakın gördüğünüz gibi. İsterseniz telefonunuzu ya da başka cihazlarınızı şarj edebiliyorsunuz. Euro beş egzoz mevcut. Yine amortisörler rezervuarlı. Ee, kullanımı çok keyifli arkadaşlar. Selesi çok hoşuma gitti. Çok rahat bir selesi var. Almadan önce birkaç saatlik video izledim bunu. Dediğim gibi motor hakkında herhangi bir bilgim olmadığı için kullanıcı yorumlarını, inceleme videolarını izledim. Benim boyum bir seksen beş arkadaşlar. Yine bot falan giydiğimde yaklaşık bir seksen dokuz bir doksana kadar çıkabiliyor. Benim için oturma pozisyonu çok önemliydi. Çok rahat bir şekilde oturabildim. Ayaklarımı koydum.
Rahat bir şekilde direksiyonu çevirdiğim zaman da dizime çarpmıyor. Bu benim için çok önemli bir noktaydı arkadaşlar. Zaten test sürüşü yapmadan almadım. Bir test sürüşü yaptım beş on dakikalık. Şöyle yine ayaklarınızı ön tarafa koyabileceğiniz yerlerde mevcut. Anahtarsız çalıştırma mevcut demiştim. Şöyle basıyorsunuz, açılıyor. Buradan açtınız. Sonra ekran geldi. Bakın. Tabii güneşte kamerayla çekerken biraz zorlanabiliyoruz. Ama görürken herhangi bir problem yok. Buradan yansıma yapabiliyor arkadaşlar. Bakın. Burayı daha gölge bir yerde göstereyim size. Ellerinizi ayarlama bölümü mevcut. Çok işlevsel gerçekten. Eğer elleriniz küçükse bunu yaklaştırabiliyorsunuz. Yine şurada bir el freni mevcut. Bu çok önemli bir olay arkadaşlar. Mesela durdunuz, hareket etmemesini istiyorsunuz motorun. Şu şekilde çektiniz, yerine yerleştirdiniz. Motor artık gitmiyor. Bu önemli bir özellik. Kornası güzel. Bayağı iyi bir kornası mevcut. Sesli uyarabiliyorsunuz arkadaşlar. Motor bu şekilde. Yine şuradan kapattık motoru. Ondan sonra bakın alarm verdi hemen. Depoyu da açmak için öncelikle düğme en sol tarafta oluyor arkadaşlar. Böyle bastığınız zaman depoyu da açabiliyorsunuz. Şurada güzel de bir depo kapağını koyma yeri de mevcut. Ardından deponuzu doldurup yine yolunuza devam edebiliyorsunuz. Vallahi çok keyifli. Ben zevk aldım. Ben anahtarsız binmeyi kapattım arkadaşlar. Yine anahtardan, uzaktan kumandadan açmanız gerekiyor. Bu şekilde bir motor alınır mı? Gönül rahatlığıyla binebilirsiniz. yüz kilometrelik bir tecrübem oldu arkadaşlar. Görünüşü bu şekilde. Bakın. Vallahi yarış motoru gibi duruyor. <laughs> Yok canım sende. <laughs> Keyifli arkadaşlar. Vallahi gördüğünüz gibi motor bu. Büyük. Bana göre gayet ideal. Yakıtında ortalama üç litre olduğunu söylüyorlar. Ben yüz yirmi kiloyum. Nasıl bir performansı var. sıfır altmışı anlamıyorsunuz nasıl çıktığını. Bayağı bu konuda iyi. Maksimumda ben yüz ona kadar çıkabildim. Hani öyle basma amacıyla gitmedim ama internette yine yüz yirmi yüz yirmi beş civarı yaptığı videolarını gördüm arkadaşlar. Zannediyorum aradaki benim ağırlık farkım motorun son hızını düşürmüş olabilir. Bundan sonra Hot Wheels avlarımızı rahat bir şekilde yapacağız. Her yerde dolaşacağız. Gayet de iyi olacak. Bir hayırlı olsun, alırım. Darısı her isteyene diyelim. Evet, garaja geldik. Gösterge bu şekilde arkadaşlar. Bakın. Alarmı da var. Yanındayım, kapatmadım ya, alarm veriyor. <laughs> Tek bir handikapı, geniş bir insansanız, ki ben biraz genişim, dikiz aynaları Şu yandan itibaren omuzunuzu gösteriyor arkadaşlar. Bir tane ayna uzatması alacağım. Gerçeğiyle başladığımız motor videomuzu modelleriyle bitirelim. Gördüğünüz bu motorlarda koleksiyondaki motorların ufak bir bölümü. Yine sizlere özel bir video çekeceğim arkadaşlar. Kesinlikle komple motor olacak. Motor severleri bekleriz. Bak bu motora bayılıyorum. Bu Dodge'un motoru arkadaşlar. Yakında da bunu alacağım. <laughs> Tabii ki alın alın. <laughs> Alın diyenleri duyar gibiyim. Kesinlikle güzel bir motor. Devasa bir motor. Bakın ilk çıktığında alan bu neyi demiştim böyle. Böyle iki tane skuterımız da varmış. <laughs> Bilmiyordum. Raflardan çıkardım. Güzel motorlarımız da mevcut. Artık bizim motorun diecast'ini bulmaya geldi sıra. Bakın böyle Türk bayraklı bir skuterım da mevcut. Çok sevimli, oldukça güzel. Pır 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 geçer gider. Şahane motorlar gördüğünüz üzere böyle bir yedi yüz elli Imola da mevcut, hem de bin dokuz yüz yetmiş iki model. Motoru ve teker olan her şeyi çok severim. Darısı herkese diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala yorum yapıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Vallahi çok seviniyorum. Bundan sonra rahat rahat her yere girer çıkarız. Çünkü Sivas küçük bir şehir. Trafik de fazla. Arabayı her yere park edemiyordum. Büyük araçla sıkıntı yaşıyordum. Şimdi motorla rahat rahat her yere girip çıkacağımı düşünüyorum. Artık her yer bizim, her yer bizim. Gece gündüz fark etmez. Havalar biraz daha ısınsın. Sonra gece gündüz komple motorla gezip dolaşıp av yapma zamanı gelecek arkadaşlar. Vallahi baktıkça motorlar hoşuma gitmeye başladı. Ben biraz müsaadenizle bunlarla oynayayım. Bakın bunun da direksiyonu gitmiş. <laughs> Bağımsız. Bunu bir yapıştırayım. Ben bunu bir tamir edeyim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.